Arkadaşlarınıza şaka yaptığınızda verdikleri tepkileri görmek hoşunuza gidiyor mu? Tavanı düşüreceğiz, yeşil kaş yapacağız ve bir de mavi dil. Tuvalet kağıdı şakaları hep eğlencelidir. Büyük bir parça tuvalet kağıdı alalım. Arkadaşımıza sarılalım ve tuvalet kağıdını örgüsüne geçirelim. Bahar hiçbir şey fark etmedi. Arkasından kuyruk gibi görünüyor. Bu bir tür parti malzemesi mi? Eğer arkadaşımız açsa ona bu özel yumurtayı verelim. İçinde jöle var. Hayal edebiliyor musun? Yumurta kabuğunu iki ucundan delelim. Tahta bir çubukla içini dışarı akıtalım. Küçük delikten yumurtayı boşaltalım. Kırmızı toz jelatine kaynar su ekleyelim. Karıştıralım. Küçük deliği bantlayalım. Şırıngaya çektiğimiz jelle yumurtayı dolduralım. Buzdolabına koyalım. Soğuyunca bantı çıkaralım. Ece ona şaka yapmamı bekliyor. Bu yüzden yumurta kabuğuna dokunarak inceliyor. Ama oldukça normal görünüyor. Soymaya başladı. Ups! Bu yumurtanın neyi var böyle? İçinden bebek bir ejderha çıkacakmış gibi görünüyor. Arkadaşınız selfie mi çekilecek? Ona şaka yapmanın tam zamanı. Saçını düzeltmesine yardım edelim. Komik emoji çubukları alalım. Kral tacı ve başka emojiler seçelim. Bu süslemeleri saçına takalım. Aa, başımda ne var? Saç stilimi düzeltirken Ece'ye güvenmemeliydim. Diğer bir yandan kimsenin bu kadar harika selfie'si olmamıştır. Daha fazla şaka fikirleri için Troom Troom kanalımızı izleyin. Abone olmayı unutmayın. Linkimiz aşağıda. Arkadaşınız sürekli aynı yerin binlerce fotoğrafını çekiyor ve siz de sıkılıyor musunuz? Dikkatinin dağıldığı anı bekleyin ve ona şaka yapın. Size kamerayı verdiğinde hazır olun ve hızlıca davranın. Lensi çıkaralım. Kağıt banttan bir daire keselim. Lense yapıştıralım.
Bahar fotoğraf çekmeye devam edecek. Ne oldu böyle? Yanlış bir ayarda mı? Veya güneş tutulması mı var? İkisi de değil. Bu benim küçük şakam. Siz uykudayken tavan başınıza düşse ne olur? Muhtemelen deprem olduğunu düşünürsünüz. Ama değil. Bu bizim yeni şakamız. Bahar biraz uyukluyor. Büyük bir parça beyaz kağıt alalım. Yavaşça yüzüne koyalım. Tavanın düştüğünü sandığı için büyük bir dehşetle aniden uyandı. Çok sinirlendi. Kaçsam iyi olacak. Arkadaşınız makyaj malzemelerini masada mı bıraktı? Bu kesinlikle onun hatası. Hadi biraz eğlenelim. Çift taraflı banttan küçük parçalar keselim. Bir yüzü makyaj eşyalarına, diğer yüzü masaya yapıştıralım. Gizem geliyor. Bu da ne? Neden her şey masaya yapışmış? Diğer bir yandan deprem olsa bile hiçbir şey düşmez. Bu vanilya kremalı bir donat mı? İçinde nemlendirici krem mi var? Bu bir sıvı sabun olabilir mi? İstediğinizi seçin. Bir donat alalım. Sıvı sabun başlığı takalım. Banyoya koyalım. Gizem ellerini yıkıyor. Biraz sabun sıkmak istiyor. Ama bu tam bir donata benziyor. Beni ye dercesine harika bir koku yayıyor. Afiyet olsun Gizem. Bir sürü çiçeğiniz mi var? Onları bir sonraki şakada kullanın. Arkadaşımız başka yöne bakarken yüzümüze sahte böcek yapıştıralım. Ah tatlım, ama Ece benim stilimi beğenmedi. Iy, iğrenç. Ne çirkin bir böcek. Bu kadar kızgın bir tepki beklemiyordum. Böceklerden bu kadar korktuğunu nereden bileyim? Bu Ece'nin en sevdiği pamuk şeker. Mmm, enfes. Ya da değil. Pamuk şeker kutusuna normal pamuk koyalım. Arkadaşımıza verelim. Ah, bu tatlı değil. Hiç tadı yok. Son kullanma tarihi mi geçti? En iyi şakalar arkadaşımız uyurken yapılanlardır. O uyurken imajını biraz değiştirelim. Bir fırçayla burnunu gıdıklayalım. Hala uyuyor mu? O zaman yapalım. İki küçük parça yeşil sahte kürk alalım. Arkasına çift taraflı bant yapıştıralım. Bu tüylü kaşları yüzüne yapıştıralım. Düzeltelim. Wow! Ada uyuyan güzel gibi görünüyor. Uykudayken kaşları uzadı. O uyurken hemen onunla selfie çekilmeliyim. Uyandığı an görmeye değerdi.
Pekala, bunu Gizem'e ödeteceğim. Bir göz farı alalım. Rengi koyu gri olsun. Yüzüne korsan bandı, pala bıyık ve sakal çizelim. İki detay daha ekleyelim. Sadık bir papağan ve küçük bir ahtapot. Sanki Jack Sparrow dinleniyormuş gibi. Hemen beraber fotoğrafımızı çekiyorum. Gizem, benim koltuğuma ayaklarını kıvırıp mı oturdu? Ona biraz görgü öğreteceğim. Ona böyle oturmayı unutturacak bir yöntem biliyorum. Su dolu bir leğen alalım. Kulaklıkları takılı. Yaptığımı zor fark eder. Leğeni ona doğru ittirelim. Ups, benim sulu tuzağıma yakalandı. Neyse, ayakkabıları temizlenmiş oldu. Ben de Bahar'a aynı tarzda şaka yapacağım. Bir süngere ihtiyacımız var. Merhaba Bob. Streç filme saralım. Ortasına küçük bir delik açalım. Süngeri ıslatalım. Arkadaşımız gidene kadar bekleyelim ve ıslak süngeri sandalyesine koyalım. Süngeri saklayalım. Bahar gelip oturdu. Ups, sanırım bir şeyler ıslandı. Harika tatların verdiği hissi seviyor musunuz? Bu egzotik tat gözle görülebiliyor. Bir paket sakızı açalım. Birinin içini delelim. İçine kuru gıda boyası koyalım. Deliği bastırarak kapatalım. Sakızı kapatalım. Pakete geri koyalım. Bahar sakızlara bayılır. Ağzında eriyişi. Dili masmavi oldu. Bu sezon renkli diller moda. Dişlerinizdeki problem ne? Hiçbir şey. Bu sadece şaka. Yapıştırılabilir renkli kağıda veya normal kağıtla çift taraflı banda ihtiyacımız var. Pembe bir şerit keselim ve bir de küçük siyah bir tane. Dişi siyah kağıtla kaplayalım. Bak, senin sakızlı şakan yüzünden dişimi kaybettim. Komik mi? Şakalarımızla yaptığımıza bakın. Parlak pembe bir gülüşüm var. Çizim yapmayı seven Gizem için bir şakam var.
Artık yazmayan keçeli kalemlerin ucunu çıkaralım. Pense kullanalım. İstediğiniz kadar kaleminkini çıkarabilirsiniz. Kapaklarını takalım. Gizem çizecek. Kağıt ve kalemlerini alıyor. Kapaklarını çıkarıyor. Ups! Bir tane daha. Ve yine. Bunu kimin yaptığını biliyorum. Eğer çizemiyorsam ben de sihirli kırmızı kalemimle yazarım. Ve önceki şakaya karşılık veririm. Arkadaşımız çantasını bırakıp gidene kadar bekleyelim. Onun sınav kağıdını alalım ve kırmızı kalemimizle kötü notlar verelim. Ada şokta. Bu kadar üzüleceğini düşünmemiştim. Çok kızgın. Sakinleş. Sadece birkaç kırık not. Bak, hemen silinebiliyor. Kalemin diğer tarafıyla silebiliyorum. Şakalarımızı sevdiniz mi? Bu şakaları yapın ve size yapılacak şakalara hazırlıklı olun. Birlikte eğlenin. En sevdiğiniz şakayı yorumlara yazın. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bildirimlerimizi açın.